Önümüzdeki 5 yılımızın sonunda Balıkesir'imizi yenilikçi, tarımda, turizmde, kültürde, teknolojide öncü bir kent haline getirmenin sözünü siz değerli ailemin huzurunda söz veriyoruz.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı Bandırma ilçesine vatandaşların ihtiyacını karşılayacak bir yapı kazandırıyor. Bandırma Kültür Merkezi vatandaşların sosyal ve kültürel etkinliklere ilgisini artıracak pek çok alana sahip bir merkez olarak önümüzdeki süreçte hizmete girecek.
Uzun yıllardır bunu bekliyorduk. Yapılan çalışmaları da gözümüzle görüyoruz, her gün şahit oluyoruz. Çok hızlı gelişiyor. Çok teşekkür ediyoruz mahallemiz ve Bandırma adına.
Daha aktif olacak, daha canlanacak diye düşünüyorum buraları. Böyle bir şeyin olması güzel oldu.